Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. 4 adet hissemizin grafiğini daha inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Hemen ilk hissemiz olan Esenboğa Elektrik hissemizin grafiğini açtık. Grafikte 3 gün önce Şubat'ın 17'sinde bir al sinyali geldiğini gördük. O sinyalle birlikte hissemiz yukarıya doğru gitmeye bugün de devam ediyor. Endeksin negatifliğine rağmen hissemiz ne yapmış? Yeşil yakmış ve bir önceki günün zirvesinde geçmeyi başarmış. Hissemizin bulunduğu seviye nereye tekabül etmekte? Bugüne kadarki en yüksek seviyesine tekabül etmekte. Şimdi bu saatten sonra ne beklenir arkadaşlar? Direkt bu noktayı kırıp yoluna devam edebilir yukarıya doğru ya da buraya değdiği için hemen ne yapabilir? Aşağıya eğilebilir, bir miktar düzeltmeye gidebilir veya burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 gün, 15 gün ne yapabilir? Aşağıya yukarıya, aşağıya yukarıya hareket etmeye devam edebilir. Yani ulaşılması gereken bir hedefe hisseler ulaştıktan sonra arkadaşlar oraya çadır kurup kamp yapabilirler. Bir süre orada oyalanabilirler. Dinlendikten sonra genelde yollarına devam ederler. Veyahut da bir anda tamam ben geldim, hadi burayı kırdım, yukarıya yoluma devam ediyorum deyip duraksız da yükselişlerini sürdürebilirler. Ne yapacağını bekleyip göreceğiz ama burada hisseye giriş zamanı ne zamanmış? Bundan 3 gün önceymiş. Şu anda hisseye giriş yapmak çok da mantıklı değil. Ne zaman mantıklı hale gelir? İşte bu mavi çizgimiz olan 30,69 seviyesinin üstünde günü kapatacak olursa hissemiz biraz da hacimli bir şekilde en azından 31,30 seviyesinde falan gün kapatırsak o zaman hissemize giriş yapmak mantıklı hale gelir. Onun dışında hissemizin aşağıya yönelme riski her zaman bulunmakta. Dedik, Ekos'a geçtik. Ekos Teknoloji hissemiz son sinyalini Ocağın 13'ünde vermiş. O tarihten bugüne kadar da düşüş halindeymiş. Bugün de yeni bir dip noktası oluşturmuş. Oluşturduğu dip noktası arkadaşlar son zamanların en dip noktasına tekabül etmekte. Bundan dolayıdır ki hissemizin buradan itibaren yarın endekste pozitife geçecek olursa buradan yukarıya yönelme ihtimali var.
Ama 21,15 seviyesinin altında gün kapatırsa bugün veya yarın, işte o zaman düşüşü çok daha fazla derinleşecektir. Çünkü bir destek noktası da aşağıda yok. Ne kadar düşer bilinmez. Bugünlerde açıklanacak olan bilançosuyla birlikte belki daha güzel, daha sağlam ve hızlı yükselişler elde edebilir. Tabii iyi bir bilanço gelecek olursa Ekos Teknoloji için. Dedik ve üçüncü hissemiz olan İZENERJİ hissemizin grafiğini bir açalım. Grafiği açtığımız zaman sinyal ne zaman gelmiş? Ocağın 31'inde bir sinyal geliyor. O günden sonra hissemiz %29'luk bir yükseliş gösteriyor 12 gün içerisinde. Ondan sonra ne yapmış? Düşer gibi yapmış. Sonra yataya bağlamış. Şöyle biraz geriye gidiyoruz. Bulunduğumuz yerden yani burada bir düzeltme yapma ihtimali var. Şu iki beyaz çizgimizin tam orta noktasındayız. Hissemiz yarın 5,18'in altında gün kapatacak olursa yüksek ihtimal aşağıya doğru yönelmiş manası oluşacak. Ki zaten dün de bunu yapmış. Aşağıya doğru hissemiz gitme riski var. 4,85'e kadar da düşebilir. Yukarıya ne zaman yönelir diye soracak olursanız hissemizin 5,38 seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapmasıyla birlikte yukarıya yöneldiğini anlayabileceğiz ve o zaman nereye gidecek? O zaman da 5,88 seviyesine kadar gitmesini bekleriz kısa vadede. Dedik ve son hissemiz olan PAMEL. PAMEL mi? PAMEL Elektrik hissemizin grafiğini açtık. Bugün de hacimli bir düşüş görmüşüz. İlk düşmeye ne zaman başlamış? Son zamanlarda 12. ayın 19'unda bir sinyal vermiş, sat sinyali. O günden bugüne hissemiz maalesef hep aşağıya doğru ilerlemiş. Şu anda bugünkü değdiği noktaya bir çizgi koyacağım arkadaşlar ve grafiğimizi sola doğru hareket ettireceğim. Bakalım solda bu çizgimize dokunan sağlam bir destek noktası var mı? Normalde çok sağlam bir destek noktası 12. ayın 27'sinde varmış. Fakat o seviyenin de altına maalesef düşmüşüz. Halen gidiyoruz geriye. Evet, çok önemli bir yere dokunduk arkadaşlar. Bu dokunduğumuz yerde 2022 yılının ikinci ayına tekabül etmekte maalesef PAMEL Elektrik'te. Yani bugün ayağımızı dokunduğumuz yer 2022 yılının ikinci ayına geliyor arkadaşlar. Bunun da altında bir yer var mı gidecek?
diye sorarsanız evet, maalesef aşağıya gitmek isterse ona yer çok. Bir tanesini hemen belirledik. 76,24 seviyesi. Şimdi tekrar günümüze gelelim. Yani şu anda bulunduğu yer 84,46. Onun altı biraz uçurulmuş arkadaşlar. Oradan bir anda 76,24 seviyesinde kendisini bulabilir. Bundan dolayıdır ki şu anda bulunduğu yerde önemli bir destek noktası. Aslında 84,46'dan yarın endeks pozitif açacak olursa seansı yukarıya doğru endeksle birlikte gitmesi istenilir Pamel Elektrik'ten. Tabii nasıl bir bilanço açıklayacağı da merak konusu. O bilançodan sonra hissemizde daha aşağı ya da daha yukarıya hareketler görebiliriz. Dedik, kanalımıza abone olmayı, beğen linkine tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.